Atalım kendi kadar aşağı.
Ha,
Nerede, nerede köpek var?
Koşturduk amına. Dağ bayır, ta şeylere giderdik. Yani
Eşeğe bak.
Yok şeye. Çaygılarına falan Arapların toplamadı değil mi? Onlar? Giderdik amına, kargı işlemedik ya.
Ya. Amcam yapmış ya.
Annen haber vermiş bize ya.
He?
Annen haber vermiş bize ya. Beklemiş bize.
Ama
Biraz
İyi, hiçbir haber vermiyor musunuz mu?
Oğlan işte haber vermiş.
E, o da beklemiyormuş mu? Hadi be.
Haber
Sen bir boşa haber ver gel.
Yok de böyle böyle.
Biraz geç gideceğiz desin. Ne? Madem gittiydi o dememiş mi? Oraya gittiydi o. Alıyorum alıyorum. Sen eve mi gidiyorsun ha?
Almanya varınca kadar şey de oğlanlar baksın.
Ha.
Böyle böyle oturmadı.
Kamera mı çekiyor?
He. Neyse konuşuruz.
Kamera mı şey mi?
Kameraya. Ses. Fotoğraf makinesi hepsini çekiyor ya. Eskidenmişmiş kocaman kamera taşıma.
He.
Şimdi telefonlar bile her şeyi görüyor.
E, kalite nasıl oluyor bunlarda?
Güzel ya.
Çekim.
Güzel. H HD. Yani He, H D.
H D. He. He. Sor bakalım kendi burada.
Gidiyor ya.
Gidenin
Hasme'nin küçüğü.
En küçüğü.
Hacı İsmail'in en küçüğü evladı.
Biraz da şöyle manzarayı çekeyim.
Hacı İsmail'in en küçüğü.
He, çekeceğim ya.
İbrahim hareketi mi çekiyor?
He. Hatıra ya. Ya ben bu sene gelemeyeceğiz zaten.
He?
Gelemeyeceğiz bir daha yaza. Değil mi? Çocukları göndereceğim herhalde ya.
Öyle değil lan. Kabim öyle.
Zeragile.
Senin kişinle.
İşte yazın gelmeyeceğiz. Zaten gelmiyoruz da normalde.
Zera'yı mı gönderecek?
He, bilet alıvereceğim göndereceğim ya. Gelsinler görsünler. İki sene oldu gelmeyeli.
Yakın selam götürdük.
Aleykümselam. Söyle.
İşte al. İşte be. Canlı ben meşale ayarladım.
Oo Nuri parlamış gelmişsin ya. Nuri.
Köpük yok. Köpük yetmemiş. Yine de aldım.
Gel az bir yere gidelim gelelim seninle.
Gitmiyorum hadi.
Gidelim lan. Gel gel gidelim.
Devin olaydı giderdik de.
Yok şimdi daha iyi parlamış.
Elimden kaza
Şey yaptırım aslında ya. Benim, benim de için.
Allah.
Hadi be.
Cins bile.
Hadi gidelim.
Cins bile.
Enişte. Hadi.
Arkadaşlar şuraya. Hadi.
Geliyor mu? Ya bizden gelme ya. Hadi. Hadi. Canım istiyor mu lan? Ne oğlum insanın her şeyi canı çeker.
Seni ne çekiyor canım? Söyle bakalım. Yani bende her her derde deva var.
Şimdi de söyle.
Nuri.
Ben şimdi, ben şimdi çekme de şimdi.
Nuri bende her derde deva var.
Ya sen de ne var ya?
Bin derde deva.
Ne var? Enişte değil ama yedi. Benim elimden kaza çıkacak burada. O çekmen yine.
Mustafa'ya çek veriyorum lan.
Mustafa.
Senin için parladım da.
Selam söyle Mustafa'ya.
Aleykümselam. Kendin söyle işte, çekiyorum ya.
Enişte hadi enişte.